İzmit Belediyesi tarafından yapılan ve Canan Dağdeviren'in adı verilen Tüysüzler Mahallesi'ndeki kreş törenle açıldı. Canan Dağdeviren törende yaptığı konuşmasında Türkiye'nin dünyanın her bir yerinde güzel işler yaparak ülkemizi temsil edeceğiz ve daha güzel işlere de imza atacağız diye konuştu.
Ee, umarım benim ismim, benim ismimi duyan, benim ismimi gören herkes araştırır, çocuklarına ilham kaynağı olmasını sağlar. Ben bir taneydim ama biliyorum birçok Canan ve Can var aramızda ve olmaya da devam edecek. Türkiye'nin, dünyanın her bir yerinde güzel işler yaparak güzel ve yalnız ülkemizi temsil edeceğiz ve daha da güzel işlere imza atacağız diye düşünüyorum.
Canan Dağdeviren Kreşi'nin mahalleye hayırlı ve uğurlu olması temennisinde bulunan İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ise, Canan Hanım bu kentin yetiştirdiği önemli bir bilim insanlarından biridir. Öncelikle kentimizin insanına sahip çıkmak anlamında ve onun başarılarını bu kentte hissedilmesini, çocuklara rol model olmasını arzu ediyoruz. Kreşimiz hayırlı olsun şeklinde konuştu. Konuşmaların ardından açılış kurdelesi kesilerek sınıflar gezildi.
E, ve tabii kentin yetiştirdiği, bu kentin yetiştirdiği önemli bilim insanlarından bir tanesi Canan Hanım. E, bunun için de gurur duyduk. E, önce kendi e, kentimizin insanına sahip çıkmak anlamında ve onun başarılarını daha fazla e, bu kentte hissedilmesini ve çocuklara e, rol model olmasını arzu ediyoruz inşallah. Hayırlı ve uğurlu olsun e, Canan Dağdeviren kreşimiz. Şimdi karşıya bir fotoğraf öncelikle. Evet.